Evet gençler, şimdi 7. sınıflar için oran orantıdan bahsedelim. Şimdi burada oran orantı ile ilgili kısa bilgiler var. Bundan sonraki videoda da iki soruda biri doğru orantı, biri ters orantı olmak üzere iki soruda da nasıl çözülür onlara bakacağız. Oran orantı birden çok oranın eşitliğine orantı denir. Oran da verilen iki çokluğun birbirine bölümü sonucu oluşur. A ve B iki çokluk olsun. A'nın B'ye bölümüne A'nın B'ye oranı denir aslında. B'ye oranı. Şimdi burada A'nın B'ye oranı ile C'nin D'ye oranı birbirine eşitse, burada eşittir var. Biz buna orantı diyoruz ve bu orantı bir sabit eşit. K gibi bir sabite. Biz bunu K olarak adlandırıyoruz. X de olur, Y de olur. K herhangi bir sabit. Orantı sabit olarak adlandırılır. Şurada çarpıyla gösterdiğim işlem içler dışlar çarpımı olarak da adlandırılır. A'nın D'ye çarpımı B'nin C'ye çarpımına eşittir. Şimdi orantı çeşitlerimiz var bir de. Doğru orantı problemlerde orantılı olarak diye de yazılabilir. Ters orantı var. İki çeşit. Doğru orantıda verilen çokluklar aynı durumu gerçekleştirecek. Yani dediği şu. Çokluklardan biri artarken diğeri de artıyorsa ya da azalırken diğer o çoklukta azalıyorsa doğru orantı. Ters orantıda da verilen çokluklar farklı durumu gerçekleştirecek. Yani biri artarken diğeri azalıyorsa ters orantı ya da azalırken artıyorsa. İki çokluk bölme durumunda yazılır. Bakın A ve B iki çokluk olsun. İkisi bölme durumunda yazılıp K gibi tek bir tane değişkene sabitlenebilir. Mesela deneyelim. Bu sabit. Bu duruyor şu an sabit olarak. Ben A'yı arttırdığımda bunun sabit olabilmesi için B'nin de artması lazım. Gördüğümüz üzere iki çoklukta aynı durumu gerçekleştirdi. Demek ki A ile B doğru orantılı. Burada bakalım iki çokluk çarpma durumunda gerçekleşir. Şimdi orantı sabitimiz K. Biz bunu sabit tuttuk. A artarken bunun sabit kalabilmesi için B'nin de aynı oranda ne olması lazım? Azalması lazım. O yüzden A ile B burada çarpım durumunda ters orantı olarak gerçekleşiyor. Problemlerde önemli olan bu. Birazdan sorularında göreceğiz. Problemlerde tek cinsten yazarken çarpım durumunda yazılır. Yazarken tek değişkende bölme durumunda yazılır diyor. Problemleri birazdan atıyorum.